Hepinize selam dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hepinizin de bildiği üzere, e, çoğunuz biliyorsunuz, belki hepiniz bilmiyorsunuzdur. E, çekiliş yapıyorduk, kulaklık veriyordum. E, kulaklığı vermeye devam edeceğim ayrıyetten. Önceki videolarda zaten izlemişsinizdir, şartları da biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. E, kulaklığı daha sipariş vermedik. E, bin abone ol, ol, olacağımız zaman şu an iki yüz elli aboneyiz, iki yüz altmış aboneyiz. E, bin abone olduğumuzda gerçekleşecek çekilişimizin e, haberini şimdilik böyle yüz yüze de vereyim dedim. E, onun haricinde farklı farklı videolarda tekrar zaten hatırlatacağım. Kulaklığı biliyorsunuzdur. E, James Duncan kulaklığını vereceğiz ya da e, Game Power'ın Medusa kulaklığını vereceğiz. Ayrıyeten de elimde bu görmüş olduğunuz e, Rampage'in Sniper Profesyonel Gaming Mouse'unu da hediye ediyorum. E, bin abone olduğumuzda biliyorsunuz ki çekilişimizi çekeceğiz. E, şartlarımız şunlar. Şu anda bulunduğumuz videoyu beğenmek, altına katıldım yazıp Instagram nickinizi yazmak, kanala abone olup bildirimleri açmak. Beni de Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Ayrıyeten oradan da duyuruları yapacağım. Videolar zamanında veya işte ekip alacağımız zaman, ekip yapacağımız zaman, oyun çıktıktan sonra bir takım kurarsak oradan haberleşeceğiz. Bana da özel mesajlarınız, özel sorularınız, e, herhangi bir derdiniz olduğunuz zaman e, aşağıdaki açıklama kısmında zaten bütün şartları vereceğim. Bir ihtiyacınız olduğunuz zaman da bana Instagram'dan yazabilirsiniz. E, dediğim gibi e, şartlar açıklama kısmında da yazılı olarak yazacak. Orada zaten e, genel olarak görebilirsiniz ne yapacağınızı. Dediğim gibi kanala abone olmak, kanalın bildirimleri açarsanız bütün videoların haberleri gelir. E, videoyu beğenip aşağıya da Instagram linkinizi ve katıldım yazmanız yeterli olacaktır efendim. Şimdi sizi çok bekletmeden videoyu bek e, videoyu bekliyorum. Videoyu bekliyorum. Videoya geçiyoruz. Hepinizi seviyorum. Bilin istedim. bin abone olduğumuzda çekilişi çekeceğiz efendim.
Hepinize selam dostlar. Biliyorsunuz ki e, geçenlerde on sekiz Temmuz, yani üç gün önce falan on sekiz Temmuz'da Wild Rift'in çıkacağına dair e, bilgileri size söylemiştik. Kesin bir bilgi vermedik. E, en kilit noktası burada. Bakın. Hepiniz biliyorsunuz, yani çok haklısınız. Verdiğiniz tepkilerde çok haklısınız. Herkes yorumlara yazdı, işte söylediğiniz çıkmadı, işte milletin umutlarını mı çalıyorsunuz, işte yalan söylüyorsunuz millete gibisinden. Gerçekten kırıcı laflar da edildi. Çok fazla küfür de edildi. Yapacak bir şey yok. Haklısınız. Çoğunuz haklısınız. Ee, ama şöyle bir nokta var. Biz videolarımızda, Fırat da dahil, ben de dahil, e, videolarımızda kesin çıkacağına dair işte Riot'tan haber aldık. Riot söyledi kesinlikle çıkıyor on sekiz Temmuz'da diye asla öyle bir şey söylemedik. Hepiniz tekrardan e, gidebilirsiniz. Aşağıya o videonun linkini de koyacağım. on sekiz Temmuz videosunun linkini de koyacağım. Girin. Asla ağzımdan kesin çıkacak demedim.
Bu bir. Fırat da demedi bu şekilde. Siz böyle davranıyorsunuz. Hani on sekiz Temmuz'da kesin çıkacak dediniz, milleti kandırdığınız gibisinden söylemler söylüyorsunuz. Gerçekten çok yanlış. E, çoğunuz haklısınız bu konularda. Neden? Çünkü e, yalan söylemiş gibi olduk. Evet, çünkü çıkmadı on sekiz Temmuz'da. E, bir açıklama videosu yapmak istedim. O videoda bu video efendim. Şimdi e, ilk başta neden çıkmadı? Ya da biz neden bu videoyu çektik? En baştan oradan geçelim. E, yabancı insanlar, yani e, yabancı insanlarda alınan belgeler, hatta Fırat'ın e, Fırat'ın kanalını bırakıyorum aşağıda. Onun da açıklama videosu var. E, şu an koyamayacağım o belgeyi, bilmiyorum. Yok şu an elimde. O belgede bir metinde işte alfa testinin ne zaman açılacağını, ne zaman kapanacağını, beta testinin ne zaman açılıp ne zaman kapanacağını yazan belge vardı. İngilizce olarak yazılan bir belge vardı. Orada beta testinin on sekiz Temmuz'da açılacağı yazıyordu. E, zaten söylentiler ve dedikodular bunun üzerine çıktı. Bu arada fotoğrafı alabilirsem eğer e, koyarım hemen videonun bir köşesine. Onun haricinde e, çoğu YouTuber çekti YouTube Türkiye'de on sekiz Temmuz'da çıkacağına dair. Birkaç tane YouTuber arkadaşlarım çektiler. Biz onlardan da gördük. Hani onlarla da konuştuk, bilgiler aldık. Hani nereden aldınız, nasıl oldu bilmem ne diye. Girdim Twitter'da araştırdık, Instagram'da araştırdık, arkadaşlarım araştırdı. Var mı böyle şeyler? Gerçekten var. İnsanlar yazmış on sekiz Temmuz'da çıkıyor, hazır olun gibisinden. Twitter'da ve Instagram'da çok fazla böyle şeyler var. Araştırıp görebilirsiniz. Biz bunun üzerine dedik ki madem böyle bir şey var, bir video çekelim. Biz nasıl içerik üretiyorsak size, çok fazla soran arkadaşlarımız var. Ne zaman çıkacak, ne zaman edecek bu oyun? Hani herkes çok bekliyor oyunu. Ee, biz de çekelim dedik. Hani madem on sekiz Temmuz'da böyle bir olay var, on sekiz Temmuz diye de bir video çekelim. Çıkarsa artık, çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Videoda oturduk. Dedik ki böyle bir söylenti var, dedikodu var. Arkadaşlar haberiniz olsun, on sekiz Temmuz'da çıkabilir. Biz asla kesin çıkacak işte on sekiz Temmuz'u bekleyin, hazırlanın gibisinden e, bir şey yapmadık. Hani ne bileyim kesin öğüt vermedik yani. Kardeşim on sekiz Temmuz'u bekle, oyun çıkıyor indir demedik kimseye. Biz bizim bilgim, bilgilerimizle araştırdığımız şeylere dayanarak söyledik. Dedik ki çıkma ihtimali çok yüksek. on sekiz Temmuz'da çıkabilir. Çoğu insan söylüyor, YouTuber'lar söylüyor. İşte Twitter'da, Instagram'da böyle söylemler dönüyor dedik. Yani çok fazla kırıcı mesajlar aldık, çok fazla kırıcı yorumlar aldık. Haklı olabilirler. Eyvallah, hepsinin başımızın üstünde yeri vardır. Bu böyle bir açıklama videosu olsun. Bir de birkaç tane arkadaşımız, e, YouTuber arkadaşlarımız da e, bizim hakkımızda bizi baz alarak videolar çekmişler. E, onlara da buradan birkaç çift lafım var. Biz kimseye kesin öğüt veriyoruz demedik. Videoların hepsini bir kere e, düzgün izleyip kendileri video çeksinler ve bizim e, videolarımızın kapak fotoğraflarını baz alarak videolar çekmesinler lütfen. E, gelip düzgünce ya videolarını çeksinler, hani örnek göstermek, ya da düzgünce isimlerimizi söyleyip video çeksinler ki e, delikanlı olsunlar biraz. O konuda sinirliyim çünkü.
Neyse, önemli değil. Herkes kendi istediğini çekebilir. Yapacak bir şey yok o konuda. Dediğim gibi yani biz kimseye gerçekten çıkacak diye yalan söylemedik. E, on sekiz Temmuz geçti, bitti. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Biz de videomuzda zaten öyle dedik. Dedik yani on sekiz Temmuz'da diyorlar çıkabilir, çıkmayabilir. Ee, öyle Riot'un Riot'un dediği veya Riot'un çalışanlarının açıkladığı bir bilgi yok. Bakalım on sekiz Temmuz'da bekliyoruz dedik ve çıkmadı. Bu kadar basit yani, beklemeye devam edeceğiz. Boşuna gönül kırmaya gerek yok. Ee, beni sevenler var biliyorum, sevmeyenler de var biliyorum. Hepinizin başımın üstünde yeri var. Ee, burada içerik üretiyoruz. Oyunlar çıktığı zaman da beraber oturup oyun oynayacağız. Kimse parasında değil. Benim üç yüz yetmiş abonem var şu an. Ben üç yüz yetmiş abone olduğum halde, benim bilgisayarım olmadığı halde hani bir de çekiliş yapıyorlar işte, çekilişle abone kasmaya çalışıyorlar falan diyorlar. Tabii ki de ben bunu yapacağım. Neden? Çünkü ben burada içerik üretmeye çalışıyorum. Bir şekilde bir iş yapmaya çalışıyorum. Ee, ister çekiliş yaparım, ister ara-, araba veririm, ister ev veririm. Kimse de karışamaz. Ben burada en azından insanlara yardım etmeyi düşünüyorum. Diyor iki yüz lira, üç yüz lira para verip en azından hem insanlara yardım etmiş olacağım, hem de ben kendi açımdan abone kazanmış, e, daha fazla kitleye ulaşmış olacağım. O yüzden, e, hiç gocunmuyorum bu konudan da. Hatta gururluyum. üç yüz yetmiş abonem varken insanlara kulaklık veriyorum, mouse veriyorum. Hiç, hiç de gocunmuyorum. Bu arada çekilişe de katılabilirsiniz siz de. Dediğim gibi boşu boşuna gönül kırmaya gerek yok. Kalplerimizi de karartmaya gerek yok. E, hepimiz buradayız. Siz beni izliyorsunuz. Demek ki bir şekilde bir yerlerden görüp izlemişsiniz, tıklamışsınız video, tıklamışsınız videoma. Bu kadar abi, oyun çıkacak, oynayacağız yani, eğleneceğiz. Kazanan kazanacak, kazanmayan kazanmayacak, dertler olacak, bilmem ne, her şey olabilir. Ama gönül kırmaya gerçekten hiçbir şeye gerek yok. Hayat çok kısa. Kimse birbirinin kalbini kırmasın. Ee, herkes işini yapıyor burada. Sonuçta ben burada para kazanmıyorum şu an. Milyarlar kazanmıyorum. üç yüz yetmiş abonem var. Beni seven kitleler var. Kardeşlerim var benim. Yazıyorlar abi nasıl yaparız, nasıl ederiz diye. Allah razı olsun hepsinden. Ee, seviyorum, anladın mı bu işi? Oyun oynamayı da seviyorum. İnsanlara bir şeyler söylemeyi de, öğretmeyi de, öğrenmeyi de seviyorum. O yüzden, e, kimse kim ne derse desin umurumda değil. E, ama haklılar, evet. Yanlış olmuş olabilir. İşte ne bileyim thumbnail'ımızda on sekiz Temmuz falan demiş olabiliriz. Bu konu hakkında özür dilerim gerçekten. Hani çok ümitlenen kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim varsa. Onun haricinde dediğim gibi gönül kırmaya gerek yok. Oyun çıkınca oynayacağız. Bu kadar basit yani. Beni desteklemek istiyorsanız da abone ol butonu aşağıda, beğenme, be-, beğenmeme butonu da aşağıda. Dislike de atabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde de yorumlarda da eleştiri yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde kimseye, e, küfür etmiyoruz, kızmıyoruz veya başka bir şey yapmıyoruz. Kimsenin cebinden parasını da çalmıyoruz. A-, artı insanlara destek olmaya çalışıyoruz. İnsanlar da bize destek oluyor. O yüzden, e, çok fazla sözü de gerek yok. Dediğim gibi böyle bir açıklama videosu olsun istedim. E, içimde kalmasın istedim. Normalde çekmeyecektim ama çekeyim dedim. Beni seven insanlar da hani duysun, e, ne düşündüğümü görsünler diye. Başka da söylenecek bir şey yok zaten. Sizleri seviyorum. Çekilişe katılmayı, kanala abone olmayı, işte beğenmeyi, bütün YouTuber'lar gibi böyle şeyleri söylemeyeceğim. Siz yapacağınızı biliyorsunuz. Yapmak isterseniz yaparsınız zaten. Sizleri seviyorum. E, kendinize dikkat edin. Öpüldünüz.